Evet değerli dostlar, şu anda Ankara'ya yakın bir köydeyiz. Gölbaşı tarafında. Ee, buranın ismi neydi?
Mahmatlı.
Mahmatlı köyündeyiz. Burada görüyorsunuz ekilen tüm mahsuller maalesef yanmış durumda. Topu topu bir karış. Yani ne sap var ne de başak oluşmuş. Yani Ankara civarındaki tüm arazilerde durum bu şekilde. Köydeki büyük çiftçilerimiz bir araya gelip bizleri davet ettiler. Şu anda burada bu sezon ne yapabiliriz? Önümüzdeki sezon için e, istişaresini yapmaktayız. Evet, burada eğer bu toprağa Leonardit karışımlı diatomit verilmiş olsaydı e, emin olun şu anki bu manzara olmayacaktı. Çünkü toprakta su tutma kapasitesini artırıp ve organik değerini de yükseltip toprakta var olan makro ve mikro elementleri çözülür hale getirdiğimizde hem bitkinin gelişmesini hızlandıracağız hem de su ihtiyacını yağmur döneminde alıp kuraklık dönemde rahat bir şekilde bitkiye temin etmiş olacağız. İnşallah bizimle irtibata geçen tüm dostlara bunları birebir göstereceğiz.